Laparoskopi son yıllarda çok popüler bir ameliyat tekniği haline geldi. Genelde sizler bunu kansız ameliyat ya da kapalı ameliyat diyebiliyorsunuz. İlk başlarda sadece tanı amacıyla kullandık laparoskopiyi. Ama daha sonra artık günümüzde hemen hemen bütün ameliyatları laparoskopik olarak yapmaya başladık. Artık rahimi bile laparoskopik olarak alabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Karın boşluğuna bir kamerayla giriyoruz. Onun için kendimize üç dört tane küçük delik açıyoruz. O deliklerden bir takım aletleri karın boşluğuna yerleştiriyoruz. Karın boşluğunu bir gazla şişiriyoruz. Kendimize bir alan yaratmamız gerekiyor. Orada yeterli e, ameliyatımızı uygulayabilmemiz için belli bir alana ihtiyacımız var. E, karın boşluğunu şişirdikten sonra e, içeriye kamerayla giriyoruz ve kameradan sanki televizyondan e, karnınızın içini izlermiş gibi bir e, yöntemle bütün damarları, sinirleri, bağırsakları, bütün karın içi organları, rahimli, tüpleri, her şeyi çok çok ayrıntılı bir şekilde değerlendirme şansımız oluyor. Sorun varsa bu sorunun ne olduğunu önce bir karar veriyorsunuz. Daha sonra da e, işte kistse kisti alabiliyoruz, e, dış gebelikse dış gebeliği tedavi edebiliyoruz, bir kanama varsa kanamayı durdurabiliyoruz. Enfeksiyon varsa enfeksiyonu temizleyebiliyoruz. E, miyom varsa rahimdeki bu miyomları e, eğer çok çok büyük miyomlar değillerse e, yine laparoskopik olarak çıkartabiliyoruz. E, hatta dediğim gibi artık rahim ameliyatlarında bile bu yöntemi kullanıyoruz. E, nasıl yapıyoruz peki? Bu küçük deliklerden girdik aletlerle rahimi e, diyelim ki a, ameliyat yöntemi olarak e, karın boşluğunda serbestleştirdik. Peki rahim nereden çıkacak? Rahimi doğum kanalından, vajinadan, aşağıdan doğurtuyoruz. E, vajina bizim için çok büyük bir e, şans. Çünkü kadınlarda doğum kanalından e, miyomları ya da e, büyük e, rahimleri bile, hatta yani üç aylık gebelik cesametine kadar olan rahimleri bile çıkarma şansımız var. Ama tabii ki e, eğer hani e, dört aylık, beş aylık gebelik cesametinde çok büyük göbeğe kadar bir rahim varsa bunu maalesef bu teknikle yapamıyoruz. Başka neyi laparoskopik olarak yapamıyoruz? Doğum yapamıyoruz, bebekleri çıkartamıyoruz. E, sezaryenler ve doğumlar o yüzden eskiden bildiğimiz gibi normal yöntemle devam ediyor. Ama onun dışında artık kanser ameliyatlarını bile e, laparoskopik teknikle e, yapabiliyoruz. E, laparoskopinin en büyük avantajı küçük deliklerden e, bir operasyonu yapmakta. Dolayısıyla daha az kan kaybediyoruz, daha az ağrımız oluyor, enfeksiyon riskimiz az oluyor, e, daha çabuk iyileşiyoruz, daha çabuk günlük hayatımıza dönüyoruz. Bunlar bizim için çok büyük avantaj.
E, cerrahi olarak bu işi öğrenmek biraz zor. Yani biz hekimler e, iyi bir iyi birer laparoskopist olmak için çok emek veriyoruz. Çok uzun yıllar e, bununla ilgili eğitimlere katılıyoruz, e, kurslara katılıyoruz, e, ameliyatlar izliyoruz, asistanslara giriyoruz. Biraz zor öğrenilen bir teknik ama bunu öğrendiğiniz zaman bir cerrah olarak e, keşke her ameliyatı bu şekilde yapsam istiyorsunuz. Gerçekten çok yüz güldürücü, çok çok büyük avantajları olan bir ameliyat tekniği olduğunu düşünüyorum.
Konak Hastanesi İstanbul Caddesi numara yirmi altı Gebze'de. Bilgi ve randevu için dört yüz kırk dört doksan beş doksan beş.